Sultanların en güler yüzlüsü.
Hünkârımız gelmiş mi?
Maalesef sultanım, daha gelmediler.
Nereye gittiğini öğren bana.
Sordum, sual ettim ama bilen yok. Sümbül Ağa da biliyorsunuz. Hep kayıp.
Onu kaybediyorum. Kaybediyorum.
Bir şey mi dediniz sultanım? Emredin, kaybettiğiniz şeyi hemen bulayım.
Defol!
Ha Hürrem geldin mi? Duymamışım.
Ne güzel. Bitti mi?
Daha değil.
Hadi bitsin artık. Çok sabırsızlanıyorum bunu takmak için. Süleyman, bütün gün seni bekledim. Özür dilemek istiyorum.
Özür mü? Niçin?
Sabah söylediklerim için. Yani İbrahim Paşa hakkında.
Hürrem çok yorgunum, dinlenmek istiyorum. Bilhassa İbrahim'le alakalı da hiçbir şey duymak istemiyorum.
Geçti mi kızgınlığın? Affettin mi beni?
Yalnız kalmak istiyorum.
Ama ben seni istiyorum.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Bütün gece gözüme uyku girmedi. Beni rahatsız eden bir konu var. Dayanamıyorum. Söylemem lazım.
Ne oldu, nedir seni bu kadar telaşlandıran şey?
Kızma ne olur. Hatice Sultan'ın iyiliği için söylüyorum. Üzülmesini istemem.
Hürrem? Ne diyeceksen de?
Tamam. Duydum ki İbrahim Paşa prensesle pek bir samimi olmuş. Her gece sabahlara kadar İtalyanca muhabbet ediyorlarmış.
Ne demek istiyorsun?
Siz de gördünüz dün gece yemekte. Hatice Sultan Isabella'nın orada olmasından bir hayli rahatsız. Aralarında bir şey olduğunu düşünse hakkı var. Malum, ateşle barut yan yana. Çok isabetli bir karar verdin.
Ne kararı?
Hatice Sultan Isabella gittiği için çok memnunmuş.
Hatice'm fazlasıyla evhamlı. İçi rahat etsin diye gönderdim. Ayrıca benim İbrahim'e olan güvenim tamdır. Ve kardeşime olan sadakatinden de kuşkum yoktur.
Benim de yok. Bilhassa sana olan sadakatinden. Bu gece kollarında uyumak istiyorum.
Sen içeri geç Hürrem. Ben birazdan gelirim.
Tamam. Bekliyorum.
Hürrem? Bir şey mi oldu?
Hiç. Seni bekliyordum.